Savaş oyununda yani ben yapmıyorum şu an video, bakın. Yani buz karakterleri varsa ateş karakterlerle vuracağız hadi. Kesin sesim gelmeyecek, o yüzden kıstım. Buz karakter dövdü başından ateş adamı. Ama ateş okçusu geldi şimdi. Oy, buzlu fake attı. Oy, ağzına vurdu onun hadi. Buz okçusu da bir şey yapamadı. O buzlar dövüyor ya. Buzları tutuyorum. Daha bir karakterle üç kişi yenebilir mi bilmiyorum. Bir de şu kalkan her şeyi bitiriyor abi. Kalkan zaten. Oha! Adama tek attın. Çok iyi dövüşüyor ya şu buzlular. Oy. Yemin ederim izlemedim bu arada videoyu. Yeminler de olsun izlemedim. Ha, vuramadı. Oy, ağzına vurdu. Ama kalkanla vurdu. Oy, buna da bana bir zahmet yenil. Bu ne abi? Tek atar. Tekrar okçuya ölmen değil mi? Başından beri okçu tuttura... Başından beri okçu tuttursa zaten okçu demişiz. Başından beri okçu tutturması lazımmış bir de. Buz okçusu. Bilmiyorum. Aa, adam dondu. Bu arada ben bu oyunu biliyorum. Çok izledim videolarını ama bu videoyu ilk defa izliyorum. Bak bu video. O, o, o adam kralmış biraz. Oy. Anam yandı. Bu ne? Bu ne, Kur'an okuyan buz okçusu. Buzcu. Kur'an okuyan buz adam. O Kur'an okuyarak herkese buz attı. <laughs> Kur'an. Anam. Çoğu oy oy. Bu adam blokladı mı? O ateş oy oy oy. Çok yaklaştılar. Oy. O okçu blokladı. Çok iyi okçu. Kur'an okuyan donduruyor adamları. Oy, güzel kaçıyordu ha. O, o onu onu indirdi. Oy. Oy. Dondurdu adam. Bildiğim buza çevirdi. Aa. Ha. Çam buzlular önde ya. Bu ne lan? Bu nasıl bir ateşli asker? Çekici var elinde, Thor sanki. Uy. Hadi şeyli girdi. Hem kılıçla. Ya videodayım size videoda demiş gülerim. Oy, o nasıl bir ateş saldırısı? Kimden geldi? Şundan geldi. Thor dedim de adam şey çıktı. Ateş. Oy oy, parçaladılar buzları. Oy, bu ne? Buz büyücüsü. Bu ne? Zeus'un buz hali. E bu şey Kur'an okuyanın bir alt leveli bu ne? Yok.
Değil mi? Bakayım ne yapıyor. Mal mal beklemek dışında aynen. Kur'an okuyanın bir alt level abi. Bunu niye koydunuz? Kur'an okuyan daha fazla. Oha ya, o kimden geliyor bu saldırı? Şu Thor gibi olandan geliyor abi. O güzel kaçıyor. Ama ha bunun bir de böyle, böyle yukarı çıkartma özelliği varmış. Hadi. Yemin ederim hiç izlemedim bu arada. Oy adamı taradılar. Dondu adam. Bakayım şimdi ateş büyücüsü. Ne yapacak ateş? Ateş büyücüsü arkada bir ateş oluşturdu. Bakayım aynen. Aynen ama etki etmedi. Hak etmiş, Kur'an okuyan gitti. Ben buna niye Kur'an okuyan diyorum ya, neyse. Oy oy. Ateşler biraz baskın davrandı. Oy oy. Oğlum buzlar hala önde lan, nasıl? Ha öldü ama. Kırmızı kazandı gene. Gene mi? Hayır. Oy bu sefer de elinde böyle bir şey, böyle kılıç mı? Kılıç mı? Tokat mı? Öyle bir şey var böyle, buzlu tokat. Buzlu tokat diyeceğim çünkü eline yapışıyor kılıç bu. Bu kılıçmış. De kanka bu çok kötü dövüşüyor. Bu kendi askerlerine daha çok vurdu. Ama ateşler nasıl önde ya? Yanlı ciğer yaptı. Oha ciğer, ciğer tava yaptı abi adamlar. Bu ne abi? Elinde çekişli olan bir tane buz askeri. Öyle diyeceğim. Oy ağzına vurdu. Buzlar kayıp mı etmiyor başladı? Bana mı öyle geldi? Şu çekişli olana bakalım. Tek attı abi. Abi şu. Hadi şu askeri indirin ya. Şu asker güçlü. Oha oha. Ateşliler. Fena dövdü. Bu ne abi? Buz kılıçlısı mı? Geç. Reklam. Allah adam ölecekti. Şu adam vur. Vur akın. Allah. İkisi niye aynı anda uçtu ya, neyse. Bak video dediğim gibi. Ben buza, bu buzları tutacağım ya. Böyle ne bileyim. Buzu, ya ateş çok güçlü gelmiyor bana göre buza karşı. Çünkü mesela buz eridiğinde su oluyor. Su eridiğinde ateş eriyor. Yani.
Hem su bazen ateş söndürmez ki. Anam. Alttaki, alttaki büyücü her şeyi çözüyor ya. Alttaki şöyle bir şey oluşturuyor. Hadi. Ateş büyüsü ve buz büyüsü. Allah. Kalbine sapladı, dondu. Aa, adamın eli ha havada kaldı. Bayağı bir dondurdu. Aa, dondu, öldü. Ateşi sonunda ilk defa bir şey geldi. Onam bu ne? Oha ya, bu ne? Tokat lan bu adama. Oy, adam havadayken vursaydı çok güzel olabilirdi. Gene buzlar dövüyor. Dövüyor anam mı? Dövüyor ama. Çünkü buzlar donduruyor. Ama onlar yakıyor. Ama yakmak daha üstün değil mi mantıken? Ateşler bayağı bir yak. Buzlar çoğunlukla mesafe saldırısı yapıyor. Ateşler yakından dalmıyor. Oha adam. Oha büyücü ne, ne yaptı? Amel defterini kapattı. Ay ciğer oldu abi adamlar. Bu zaten bu adam akıllı bir şey gelmiyor ki. Bu ne? Köpek balığı kafalı bir tane baltalı asker Allah. Bu ne lan abi? Neyse, Godzilla'ya da benziyormuş. Video bitmeye az kalmış lan. Oha. Aa, öldü adam. Gir gir. Gir diyecektim, ölmedi. Gir odama. Gir, öldür artık. Öldürün şunu. Oha oha, ne yaptınız abi adama, ne var ne yok attılar ya. Aha oha o, o kaldı, bir de ona da bir buz oku. Bir de hala ateş ediyor. Oo, bir de buz yağmuru attılar. Hadi. Şu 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 hala üstünü göstermeye çalışıyor abi, nasıl göstereceğim? Bir ordu ye zaten sana baklava abi, bu ne? Oho da adama her şey geldi ki. Buz nefesi falan geliyor. O ölmemiş o ya, ölmüş o adam parıldıyor lan. Bu ne abi, cengaverli şey. İskelet mi bu? Dondu. Ama şu buz nefesi çok güzel oluyor. Şu köpek balığı kafalıdan geliyor. Bak buz nefesi. Ha cengaverli yani şu yeni gelen asker ateşleri uzaktan vurabiliyor. Ama yakın dövüşçü. Hadi buzlular. Hadi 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 hadi.
Cengaverliği hallet. Hallet cengaverliği. Yani bir de balta varmış ekstra. Sinirlendi. Oy, dağıttı adamı. Oğlum adam çok iyi dojluyor. Don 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 don. Buzlar gözümü kara çıkarmayın diyeceğim de arkada ateş büyücüsü var. Bunun arkasındaki destek gitti, full öldü. Ne can vermiş be bunda da, hadi. Hadi be. Bence ateşler yener. Oy. E tam da diğer adam ölmüştü ya. Bu nasıl şans? Ateşler yendi abi. Bu nasıl bir şey? Başka bir şey izleyelim mi? İzleyelim abi bence. Buradan hangisi uygun gözük. Niye depolama alanı tükeniyorlar şimdi? Ben durduk yere video izledim de. Hmm. Lan. Ne yapsak lan? Takımlar. Bence takımlar dövüş olsun nasıl? Dur ben bir geliyorum. Lan açtım şimdi iyiler versus kötüler. Burada iyinin bir boksörü. Burada kötünün bir tane işte bilmem ne söylemeyeyim özelliği ışınlandı arkasına. Ben iyilerin boksörü bu. Işınlandın da öldün hemen. Yani kalkanlı bir abimiz. Sonra da ya yakınına gelince balta çıkaran bir abimiz biliyorum. Hadi vur. Uy yüz elli mi? yüz elli vurdu. Gözüküyor. Yanına gelince balta çıkardı. yüz elli yüz elli. O ona elli vurdu. Yerde yumrukladı. otuz beş öldü. Yine bu kelebekli karakteri mesafe saldırısı yapıyor. Kelebekli karakter güçlüydü herhalde, aynen aynen. De çok güçlü değil, canı azdı ama.
Ama tutturamıyor, kalkamıyor. Ne oluyor? Allah, oy. Allah'ına kavuşturdu. Bu yanında böyle bir şey var. Bu mesafe saldırısı yapıyor. Doğru unutmuşum. Allah. Sektirdiler adamı. O öldü. Bu şey doğal gazla çalışan. <laughs> Doğal gazla çalışıyor. Arkadaşlar ben gelip geliyorum. Başlıyoruz. Geri. Kötülerin bu adamı daha geldi. Kötüler gene ya. Kendi mi aldılar? Ha şimdi ateşlerin çekici vardı ya, onun şu versiyonu. Girdi araya. Sergiyeler kötüler bence. Oo, çarpıldı adam zaten. Canı fazlaymış ama. Gel bir karakter hala ölmedi. Uuu. Girdi, oo, öldü. Çekti gene. Reklam.